Hoş geldin.
Hoş bulduk Esra abla. Nasılsın? İyisin inşallah.
Ay ne bileyim, hiç iyi değilim vallahi bugün. Yalan mı söyleyeyim iyiyim diye yani. Hiç iyi değilim. Şimdi Fatih'in konusuna dönüyoruz sevgili seyirciler. 8 Temmuz gecesi ortadan kaybolan saat 1.40'dan sonra telefondaki tüm işte sinyallerin kesildiği ve sonrasında kendisinden haber alınamayan 7 Temmuz'dan 22 Kasım'a geldik. Hala bir haber yok. O gece Fatih'in gidişi enteresan çünkü en son kuzeni Ahmet'le telefon görüşmesi yapıp ardından 1.30 gibi annesini arıyor. 4 kere o telefon açılmıyor. Annesi o gece oğlunun Antalya'ya gitmek istediğini, gideceğini söylediğini iddia etti. Fakat sonrasında da eve gelecekti dedi. Eve gelmeye karar veren Fatih niye eve giremedi? Ve sabah saat 7.18'de Halkalı tren garından o bileti kim aldı? Fatih mi aldı? Aldıktan 18 dakika sonra niye iade etti? Bu soruların cevabını arıyoruz. Her şey çok tutarsız.
Evet Esra abla.
Önce evden sinirli çıkan, ardından geri dönen bir Fatih vardı. Ama eve giremeyen bir Fatih.
Evet.
Sokakta kaldığını söylediğin, yani şöyle sokakta kalıyor derken o gece sana telefonda Antalya'ya gideceğim demişti.
Evet. Hani.
Mantık olarak oradan çıkarsın, otogara gidersin, otobüse binersin, Antalya'ya gidersin. Ya da otogarda sabahlarsın. Normalde olması gereken o.
Evet.
Ama o çocuk sana ben geliyorum anne diyor eve.
Evet Esra abla.
Ama eve girmiyor.
Evet giremiyor. Girmiyor yani.
Bir de Fatih ile ilgili tek bir iz var.
Duymuyor.
Yani tabii ki bu iz ona mı ait değil mi? O sabah o tren garına Fatih Aydın mı gitti? Yoksa başka biri mi gitti o bileti aldı? Bunu bilmiyoruz.
Evet.
Bunu ortaya çıkartacak olan tek şey görüntüler.
Evet Esra abla.
Ama şunu biliyoruz. Fatih'in TC kimlik numarasıyla bir Halkalı'dan Çerkezköy'e alınmış bir tren bileti var.
Bilet var.
Fakat o bilet alındıktan 18 dakika sonra iade edilmiş. Ne kadar tahmini biletin fiyatı bilir misin? Sık sık gider misin oradan, yani o açıdan soruyorum.
Valla ben en son gittiğimde 90 lira, 80 lira öyle duydum.
İade ettiğinde ne kadar geri, ne kadar kesiliyor biletten?
Valla orasını bilmiyorum Esra abla. Yok.
Bilmiyorsun ama gene belli bir miktar kesiliyor.
Evet, kesiliyorum.
Gene 30-40 TL kesiyordur.
Evet.
Yani bilet 80 TL olsa 30 TL'sini kessinler. Sen 50 TL'ni alıyorsun. Yani aldığın şey yanıyor.
Evet. Ben Fatih askere gidince gittiğimde trenden gitmedim. O şeyle gittim. Otobüsle gittim.
Otobüste gittin.
Aha, minibüsle.
Peki o sabah o bileti sence Fatih mi aldı?
Bilmiyorum Esra abla şimdi. Duymadan bir şey söyleyemem. Yani gözümle görmediğim şeyi o almış, bu almamış diyeyim kimseye yapamam.
Görmeden diyemezsin. Şimdi gidelim o tren garına. Ülkü karşımızda. Ülkü merhaba.
Esra Hanım iyi yayınlar diliyorum. Şu anda Halkalı tren istasyonundayız. 8 Temmuz tarihinde Esra Hanım bu noktadan, bulunduğumuz bu noktadan Fatih Aydın adına bir tren bileti alınıyor. Ancak Fatih aldı demiyorum. Çünkü bu görüntülerin sonucunda ortaya çıkacak Esra Hanım. 8 Temmuz tarihinde Fatih Aydın adına saat 7.18'de bir bilet alınıyor. Ki bu biletin hareket saati de aslında bu trenin hareket saati de 8.40 Esra Hanım, istikamet yönü Çerkezköy. Ancak Fatih 8.40'daki o trene hiç binmiyor çünkü bu bilet 21 dakika sonra Esra Hanım iptal ediliyor. Tam olarak saatini de aktarayım sizlere. 7.39'da bu bilet iptal ediliyor. Gişeden alınıyor, gişeden iptal ediliyor. O yüzden bulunduğumuz nokta çok önemli Esra Hanım. Aslında Fatih'in kaybının çözülmesi için en önemli nokta Halkalı tren istasyonu diyebiliriz Esra Hanım. Elimizde biletle alakalı bazı bilgiler var. Örneğin Fatih 22 numaralı koltuğu alıyor. Yani Fatih Aydın adına alınan bilet, özür diliyorum, düzeltiyorum. 75 liraya bu bilet alınıyor Esra Hanım ve 45 liraya da iade edildikten sonra iade parası alınıyor Esra Hanım. Trenin bilet yönü Çerkezköy demiştik. Tabii Fatih bu yöne gidecekse Çerkezköy'den gidebileceği en mantıklı yerde Çerkezköy'den otobüsle Kapaklı'ya, yani Kapaklı'daki kuzenlerinin yanına geçmek oluyor. Biraz birkaç adım atmak istiyorum kameraman arkadaşımla. Kamusal alan olduğu için çok ilerleyemiyoruz ancak bizim için önemli olan şu Esra Hanım. Hemen ileride merdivenlerin gidiş güzergahını görüyorsunuz. O gün o bileti gerçekten Fatih mi aldı? O merdivenlerden çıkan kişi Fatih miydi? Bu sorunun cevabını alıyoruz. Görüntülerle alakalı şunu söyleyebilirim Esra Hanım. Normalde daha önce aktarmıştık. Sokaktaki kameralarda genelde kayıt süresi bir hafta 15 gün kadar sürüyor demiştik. Ancak kamu binalarında bu durum daha farklı. Kamusal alanlarda, kamu binalarında güvenlik kamerasının süresi daha uzun oluyor. İşte bu noktada bizler de bu görüntülerin gelmesini bekliyoruz. Savcının talimatıyla bu görüntüler incelenecek Esra Hanım. İzleyicilerimizden sıkça soru alıyoruz. Bu yüzden bu konuyu aydınlatmak istedik. Yakın bir süreçte bu görüntülerin çıkmasını bekliyoruz. Bu görüntülerle birlikte şu ortaya çıkacak. Gerçekten Fatih Aydın mı aldı o bileti? Yoksa Fatih adına Fatih'in kimlik bilgileriyle bu bileti bir başkası mı aldı? Aslında bu sorunun cevabını öğrendiğimizde çok büyük bir ilerleme kat etmiş olacağız Esra Hanım. İzniniz olursa Esra Hanım, izleyicilerimizden gelen bir soru var. Rabia Hanım'a ben bu soruyu yöneltmek istiyorum. Rabia Hanım daha önceki yayınlarda şöyle bir ifade kullanmıştı.
Biz Çağrı ile birlikte Halkalı tren garına gittik. Fatih'in fotoğraflarını gösterdik. Tanıyor musunuz? Buradan bilet almış olabilir mi diye sorduk diye bir ifade kullanmıştı. Ancak Fatih evden ayrılırken ben Antalya'ya gidiyorum diye çıkıyor. Ben Rabia Hanım'a izleyicilerimizin sorusunu aktarmak istiyorum. Neden ilk olarak otogara gitmediniz? Tren garına gelerek Fatih'i aramayı seçtiniz. Çünkü Fatih net bir şekilde Antalya'ya gidiyorum demişti. Size öyle anlatmıştınız. Bu sorunun cevabını rica edeceğim.
Belki bir de dedim oraya da gidebilir diye gittim tren istasyonuna. Her tarafı araştırdım ya Ülkü. Karaşehir'e, otogara falan gittim. Bir dedim oraya da bir sorayım dedim. Belki vazgeçmiş olabilir diye oraya da sordum yani.
Nasıl tahmin ettin?
Efendim?
Nasıl tahmin ettin?
Ya bir dedim oraya sorayım dedim Esra abla.
Şimdi şöyle,
Hani yok bana kimse bilgi falan vermedi.
Fatih evden öfkeli kızgın çıkıyor.
Hı hı.
Burayı artık ekran başındaki tüm seyircilerimiz biliyor.
Evet Esra abla.
Ardından giderken sana veda ediyor.
Evet.
55 saniyelik telefon görüşmesinde sen çok daha yakın bir tarih...
Kolay gelsin. Eşim sizi çok seviyor, selamlarını iletiyor.
<laughs> Sağ olsunlar. Seyircimizin güzelliği. O 55 saniyelik telefon görüşmesinde anne ben Antalya'ya gidiyorum dediğini söylemiştin ama yakın bir zamanda da dedin ki tamam ya ben eve geleceğim.
Ya Esra abla değerlendireyim dedim.
Şimdi
Hani belki oraya da gitmiş olabilir dedim. Aklı değişiyor ya bir anda.
hayır onu sormuyorum sana. Sonra kuzeniyle konuşuyor ve bu çocuk Antalya'ya gideceğim dediği halde aslında bana göre sakinledim anne merak etme bir saate eve gelirim.
Hı hı.
En mantıklı cümle bu. Anne beni merak etme bir saat sonra evdeyim. Anne arkadaşlarla takılıyorum geleceğim. Şimdi o gece Fatih'in hareketleri ve sizin iddia ettiğiniz şeyler hiç birbirleri örtüşmüyor. Mesela ben Antalya'ya gidiyorum diyen biri sabahın 7'sinde kalkıp tren garına gelip Çerkezköy'e bilet almaz.
İşte almaz da Esra abla bir değerlendireyim dedim.
Hayır ama sen diyorsun ki o Antalya'ya gideceğim dedi. Çerkezköy ne taraf, Antalya ne taraf?
Evet.
Hadi Çerkezköy'e bilet aldı Fatih. Biner ve gider. Değil mi?
Evet.
75 TL'ni bilet 75 TL'ye bu bileti alıyor, doğru değil mi? Ve o 75 TL'lik bileti iade ettiğinde iade parasını da alıyor. Parası olan, paraya ihtiyacı olmayan, parayı önemsemeyen bir çocuk
Onu niye geri alıyor?
onu neden geri alır? O 30 TL onun için önemli mi?
Önemli değil.
Önemli ama ya eğer Fatih ise bu hareketi yapan o para onun için önemli.
Evet. Demek ki 4 milyara fazla şey yapmıyor Esra abla.
Hayatım üzerine 4.000 lira var. O 4.000 lira onu sadece Çerkezköy'e götürür ve oradaki işe girip çalışması lazım.
Evet.
Çerkezköy'e giden Fatih mi? O bileti alan Fatih mi?
Hiç bilmiyorum Esra abla.
İade eden Fatih mi? Yani insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Yani niye Fatih bir bilet almış izlenimi yaratılmış?
Süs veriyorlar yani, süs veriyorlar. Gitme süsü veriyorlar herhalde. Geri iptal ediyorlar. Hani o tarafta arasın deyin acaba öyle bir şey olur mu Esra abla?
Ama siz de böyle düşünüyorsunuz. Siz de çağrıyla gidiyorsunuz. Ne zaman gittiniz? Fatih kaybolduktan kaç gün sonra gittiniz?
Nasıl söylesem ki şimdi?
Ertesi gün mü gittiniz?
Yok, 3-4 gün oluyordu ya.
3-4 gün. Bak ben size ne söyleyeceğim. Şimdi 25 Temmuz'da siz Fatih'in hala Antalya'ya gideceğini, emniyette böyle bir ifade yok ama otogara gittiğini düşündüğünüz için emniyete bir güzergah veriyorsunuz.
Heh, buyur.
Atakent Mahallesi 4. Cadde ile 222. Caddeye yönlendiriyorsunuz emniyeti. Diyorsunuz ki buradaki kameralar araştırılsın.
Evet, çünkü
Sizin evinizin önü değil, şey değil, otogarı istemiyorsunuz, tren istasyonunu istemiyorsunuz. Emniyete iki tane uzun caddenin ismini veriyorsunuz.
Niye vermiş?
oradan binme şeyini şey yaptım ya Hülya Hanım. Taksiler falan geçiyor ya, cadde orası.
Nereye binip gidecek? Nereye binip gidecek taksilere?
Efendim? Ya ne bileyim belki dedim gece bir yere falan giderdiğini düşündük bir de.
Bak bir yer değil. İsmini söylüyor ya, ne diyor Fatih İl 5 saniyede size? Alo anne, ben nereye gidiyorum dedi.
Antalya.
Antalya'ysa sizin emniyete gidip ne demeniz lazım? Oğlum Antalya'ya gideceğim diye evden çıktı. Otogara bakın demeniz lazımken siz emniyete niye 4. caddeyle 222. Alakasız iki caddeyi araştırıyorsunuz?
Valla öyle söyledim o gün ya Hülya Hanım.
Kim verdi bu aklı? Şimdi mesela ben normalde...
Kimse vermedi. Hayır, kimse vermedi. Ben kendim şey yaptım hani araştırırsın.
Hayır, ben bulunduğum yerde ben kaçıncı caddede oturduğumu bilmiyorum.
Bizim oradaki mahalle karşım bitişimdeki adamlara ben sordum. Pikeci abilere dedim kameralar işliyor mu dedim. İkisine de sordum. Hayır bizimkiler işlemiyor dedi. Ben de hatta orasını da istedim. Bizimkiler çalışmıyor dedim. Bana böyle şey yaptılar.
Siz
Keşke o gece,
Kapımın önündekileri.
emniyete ya da adliyeye kiminle gittiniz?
keşke o gece.
Efendim?
Siz emniyete ya da adliyeye kiminle gittiniz?
Ülkü hazırsa döneceğim ona.
İlk eşimle gittim. Mahmut'la gittim.
Başka?
Bir de şeye gittim, karakola gittim tek.
Peki.
Başka hiç tanımadığınız biriyle gittiniz mi?
Yok.
Hemen Ülkü'ye dönelim. Ülkü.
Çağrı'yla gittim, bir de eşimle.
Esra Hanım, sürecin takipçisiyiz. Buradan gelecek olan görüntülerle alakalı süreci takip ediyor olacağız. Tekrar söylemek gerekirse bu görüntülerin ortaya çıkması aslında bu bileti Fatih Aydın'ın alıp almadığını da, dolayısıyla Fatih'in başına bir şey gelip gelmediğini de ortaya çıkartacak. Tabii şöyle bir ihtimal de var Esra Hanım. Eğer ki bu bileti Fatih Aydın almadıysa şu ortaya çıkacak: birileri hedef saptırıyor, birileri onun adına bu bileti almış olacak.
Kim aldı?
Ama ancak Fatih aldıysa bu bileti Çerkezköy yönüne bu bileti alıyor. Neden bilet tekrar iptal ediliyor? Böyle bir soru işareti doğmuş olacak Esra Hanım.
Ülkü tabii burada Rabia da varken şunu da yüksek sesle konuşmak lazım.
İnşallah.
Yani şundan eminiz, telefondaki HTS kayıtları ve sinyal, yani bazlardan dolayı. 1.40'da Fatih'in telefonu artık kendi evinde.
Evinin içinde ya da apartmanda, onu bilmiyorum. 1.40'tan sonra Fatih'e dair bize ilk izi buradaki tren istasyonu veriyor. Şimdi saat gece 1'den hadi 2 diyeyim. Sabah 7'ye kadar Fatih'in sokakta olduğunu varsayalım. Bir yaz gecesi de olsa Fatih o 5 saatte zamanı nasıl geçirir? Ve sabah 7'de bu bileti almaya karar verdi ve 8.40'da da otobüse binip, trene binip şeye gidecek. Çerkezköy'e gidecek. 2'den sonra Fatih'e dair tek hareketimiz burası bizim. Yani bu durumda o çocuk geceyi nerede geçirdi? Ya da o geçirdiği 5 saatte başına ne geldi?
Bilmiyorum Esra abla. Ben de çok merak ediyorum zaten. O bilet hani benim telefon benim kapıda duruyor. O zaman ona kim alıyor 7'de? Ben internet üzerinden alamam bileti internet üzerinden. Normalde gidip alıyorsun, şimdi internet üzerinden alınıyormuş biletler. Ben hiç almadım öyle.
Ülkü, bilet elden mi alınmış, internet üzerinden mi?
Esra Hanım, bizim edindiğimiz bilgi şu yönde: bu bilet gişeden alınıyor. Yine iadesi de aynı
Elden.
Elden.
şekilde 21 dakika sonra gişeden yapılıyor. Evet.
Yani enteresan, bileti alıyorsun, ben Çerkezköy'e gideceğim diyorsun. Üzerinde telefon yok, 4000 lira para var. Fatih olduğunu varsayarak söylüyorum ve ardından da vazgeçiyorsun. Bileti tekrar aldığın gibi iade ediyorsun. Kalan paranı alıyorsun ve oradan çıkıyorsun. Bu durumda sonra Fatih Aydın'ın herhangi bir otobüse, bir ulaşım aracına binme gibi bir kaydı yok. Ne oldu bu çocuğa? Bu çocuk bak tren bileti aldığında o ya da başka biri almış olsun. Bu bize Fatih'e dair bir hareket veriyor değil mi?
Evet Esra abla.
Yani bu hareket bizim için önemli. Ama sonra 8 Temmuz'dan sonra, yani bu işte 7.30'dan sonra Fatih'e dair uçağa binmiş mi Antalya'ya gitmek için? Hayır. Otobüse binmiş mi?
Yok.
Hayır. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.